Takım arkadaşları maaşlarını alsın diye yuvadan ayrılıp İspanya'da efsane olan Nihat Kahveci. Nihat Kahveci daha 20 yaşındayken Beşiktaş A takımıyla çıktığı 43 maçta 8 gol 11 asist yaptı. 2001-2002 devre arasına gelindiğinde İspanya sonuncusu Real Sociedad yeni bir soluk arıyordu. Takım arkadaşları ve yönetim acil nakit ihtiyacı için 5 milyon euro bonservisle Real Sociedad'a imza attı. Kovacic ile durdurulamaz ikili oldular. 23 yaşında 23 gol attı. Gol krallığında fenomen Ronaldo ile ikinciliği paylaştı. Şampiyonluğu da son haftalarda Real Madrid'e verdiler. Avrupa'nın en gözde golcüleri iken sakatlıklar başladı. Sociedad'a yaptığı buruk vedayla Villarreal'e imza attı. Yeni takımında da birkaç hafta çapraz bağları yırtıldı. Artık bitti denilen Nihat'ın İspanya'ya söyleyecek son bir sözü vardı. Futbola Villarreal ile 21 gol atarak döndü. Kramponlarını da yuvası Beşiktaş'ta astı.